Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyim?
Melisa Kaplan. Ben
Nereden katılıyorsunuz kurumumuza?
Adıyaman'dan katılıyorum.
Adıyaman'dan katılıyorsunuz. Almanca Aile Birleşimi A1 sertifikası almaya hak kazandınız. Sizi tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
2 aylık bir süreç içerisinden geçtik. Çok güzeldi. Sonunda sertifikayı almaya kazandık. Güzeldi yani.
Tebrik ediyoruz. Biz de Gazikent Almanca Aile Birleşimi Kursları olarak size elimizden gelen desteği vermeye çalıştık.
Evet.
Ne mutlu bize. Gazikent Eğitim Kurumları'nın ÖSD'nin sınav merkezi olması hakkında neler düşünüyorsunuz? Size ne gibi avantajlar sağladı?
Ya en büyük avantajı bize ders gördüğümüz ortamda sınava girdik. Bu bize en büyük avantajı oldu.
Anladım. Daha önce sınava girdiniz mi yoksa ilk sınavınız?
Hayır, ilk sınav.
İlk sınavınız. Kaç puan aldınız?
66.
66. Çok güzel. Öğretmenlerimizin hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bize ders veren, Almanca dersi veren Mehmet Hoca. Yani çok memnunuz ondan.
Hı hı.
Ya onun sayesinde aldık yani öyle.
Anladım. Kursumuza katılacak arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Çok samimi bir ortam, sıcak. İnsanlar yani arkada ya bize bir öğretmen değil de bir arkadaş olarak ders veriyordu Mehmet Hoca da. Yani öyle.
Teşekkür ederiz. Sizi tanımaktan mutluluk duyduk biz de. Bundan sonraki Almanya hayatınızda mutluluklar ve başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler.